Yapılan darbenin adı bu. Dost modern darbe. Bunu Başbakan da bir iki kez dile getirmiş idi. Nasıl oldu dost modern darbe? O tanımı da, onun altını da Serdar Arseven doldurdu. Akit Gazetesi yazarı Serdar Arseven burada stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ersoy.
Dost modern enteresan. Biz tabii 28 Şubat'ta ilk defa konvansiyonel araçlar dışında bir araçla darbe yapıldığını gördük. Yani bizzat Cumhurbaşkanı'nın görevi Necmettin Erbakan'dan alıp bir daha vermemesi gibi bir tabloyla, yani hiç kuşkusuz ki orada şunu şöyle göstermeye devam edeyim.
No.
Orada tabii Milli Güvenlik Kurulu kararları vesaire falan vardı ama asıl darbe 28 Şubat'ta değil 18 Haziran'da Necmettin Erbakan'dan görevi aldığında yapılmış. Yani hükümet fiilen o zaman düşürülmüştü. Biz bu postmodern ifadesini öyle görmüştük. Bu defakinin adı dost modern. Niye?
Evet. Doğrusu 1998, evet 1998 yılında bir yazı kaleme almıştım ben. O yazıyı arşivden çıkarttım. ABD'nin halife adayı Fethullah Gülen. Yazıda bu var. Şimdi Türkiye üzerine oynanan oyun birkaç yönlü. Hani bizim daha çok yakın olduğumuz muhafazakar kesim üzerine oynanmıyor sadece. Sol üzerine de oynanıyor. Bütün kesimler üzerine oynanıyor. Buradaki şey hesap tamamen kendi tanımladıkları bir merkeze çekmek. Bu merkez de düpedüz İsrail'dir. Finans kapitalizmidir. Ve bizleri finans kapitalizminin de uşağı yapmak. Şimdi bu şeyde kitabın üzerindeki üç kişi çok önemli. Abdülhamit Han Hazretleri rahmetli, rahmetli Erbakan ve Sayın Recep Tayip Erdoğan. Richard One Koçlar, Kemal Kılıçdaroğlu, Mustafa Sarıgül ve Siyon Yıldızı. Bunlar da unsurları bir yangın. Şimdi esasında buna başka şeyleri de eklemek lazım ama bu milli bir çizgi, ulusal bir çizgi değil burada bahsettiğim. Ulusal çizgi içerisinde de operasyona uğrayanlar var. Mesela bunlardan birisi Bülent Ecevit'tir. Şimdi Bülent Ecevit bir konuşma yapıyor. Burada o yazımdan, yani ABD'nin halife adayı <coughs> Fethullah Gülen. Bu Fethullah Gülen kendisini halife adayı olarak görüyor anlamında değildir. Ama ABD onu halife adayı olarak gördü, kuşattı ve hareketsiz halde bıraktı.
Günü geldiği zaman da hareket etmeye zorladı. Ben bu şekilde görüyorum. Yani Fethullah Gülen, işte Sayın Gülen haindir vesaire yorumlarına katılmıyorum. Kuşatılmıştır. Türkiye'de olsaydı farklı bir durum olabilirdi. Şimdi Ecevit, Bülent Ecevit'i hatırlayalım. Ne olmuştu birdenbire? Bülent Ecevit'in eli masaya değdiği zaman kırılıyordu şeyleri tebeşir gibiydi. Kemikleri tebeşir gibiydi.
Aynen öyle.
Sonra ne oldu? Başbakanlık gitti elinden. Baktık Kıbrıs'ı sattırmam diye aynı kolla kürsü yumrukladı adam. Yani o zaman hiç eli kırılmadı ve ne kadar da zaman yaşadı. Şimdi Ecevit'i ne zaman çizdiler peki?
Ne zaman?
Ya çizdiler mi? 5 Nisan 2002 tarihinde bir grup konuşması var Ecevit'in. Hani Ecevit'in de ruhunda Kastamonu'da müderris olan Kastamonlu dedesinden kalan bir şeyler var. Yani evet, Anadolu'luk var.
Anadolu'luk.
O Anadolu'lukla yani Harem Şeyhi Hacı Emin Paşa rahmetli dedesi, büyük dedesi, o vicdanının bir yerinde saklı.
İşte onu gerçi hani Merve
Merve Kavakçı hanımefendiye yaptığı tavırlar onun hard ulusalcı yönünü oluşturuyor. Veya yetiştiği kaynaklar ortaya çıkıyor ama öbür tarafta dede ruhu ne demiş? Diyor ki İsrail Filistin halkına karşı dünyanın gözleri önünde adeta soykırım.
terör. Soykırım dedi, doğru.
Terör dese bir şey değil.
Devlet terörü de dedi daha sonra ama soykırım dedi.
Soykırım. Şimdi soykırım sözü,
Dedi ama Serdar abi 3 defa da tevil etti o sözü ya. Soykırım sözünü 3 defa da tevil etti.
evet. Sonra ne oldu da tevil etti peki?
Canını okudular çünkü de tevil etti.
Ne yaptı? Tabii. Dediler ki hemen bitmiştir işin. DSP'nin Güvercin dergisinde de gazetesinde de hani kendi yayın organları bu işin Siyonist komplo olduğuna dair pek çok iddia var.
Hı hı.
Yani onlar da biliyorlar işi. Yani ondan sonra işi bitmiştir dediler. Sonra baktık Ecevit birdenbire sıkıntılara düştü.
Hastalandı. Hastalandı.
Daha sonra bir şeyler oldu. İpekçi Rumuzlu bir tezgah kuruldu. Ve parçalandı gitti. Şimdi peki
O şey YTP hareketini İpekçi Rumuzlu tezgah mı diyorsunuz siz ona?
Rumuzlu, evet tabii İpekçi yani
Yani o Yeni Türkiye Partisi kuruldu.
tabii
İsmail Cem'in başında olduğu.
yani Kemal Derviş neydi?
O Kemal Derviş son anda vazgeçti oraya gitmekten biliyorsunuz.
İpek oraya gitmekten vazgeçti ama bu dedim ya merkeze çekme.
Mustafa Sarıgül gitti. Mustafa Sarıgül gitti geri geldi.
Evet, merkeze çekme <clears throat> ameliyesi, yani merkez dediğim de
YTP İpekçi Rumuzlu bir tezgahtı.
evet yani İpekçi
Biz bu İpekçi soyadından başka bir şey mi anlamamız lazım?
evet yani İpekçi özellikle Kullanılmaz. Adı ve soyadı kullanılır. O müteveffa zatın. Ama onun İpekçisi de var. İpekçisi son derece önemlidir. Ve evet, son derece tanınmıştır.
Tanınmıştır.
<clears throat> Şimdi Ecevit'e bunu yaptılar. Peki acaba Erbakan Hoca'nın Yahudiler tarafından, yani Siyonistler tarafından diyeyim. Çünkü düzgün Yahudiler de var. Yani Richard Falk mesela.
Var doğru. Antisemitizmle suçluyorlar hemen zaten bir şey deyince <clears throat> dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. Richard Falk, bakınız Richard Falk antisemitist, Yahudi düşmanı, Siyonizm düşmanı listesinde yer alan, 3. sırada yer alan bir Yahudidir. Richard Falk. <laughs> Evet. 82 yaşındaki bir adam. Peki niye bir Yahudi'yi Siyonistler Yahudi düşmanı yapmışlar?
Yahudi düşmanı yapmışlar.
Şundan dolayı. Birleşmiş Milletler'in raportörü bu. Demiş ki 3. sırada. Bakın kabahatini yazmışlar oraya. Burada belgesi var. Diyor ki İsrail'den Gazze şeridi ve Batı Şeria'daki su kaynaklarından Filistinler için pay istemesi. Yani adamın suçu ne? Diyor ki susuz kalmış bu insanlar. Yani Mavi Marmara'nın gönderilmesinin sebeplerinden birisi susuz kalmış bu insanlar, su verin bunlara. Çocuklara su verin diyor. Su verilir mi? Su verilir mi? Ve üçüncü sırada. İkinci sırada kim var? Recep Tayip Erdoğan var. Birinci sırada Ayetullah Ali Hamenei var. Peki Recep Tayyip Erdoğan'ın suçu neymiş? Tırnak içerisinde. Bakın çok da enteresan bu.
Çok uzundur o liste.
Değil. Evet. <laughs> Şöyle bir suçu var tırnak içerisinde. Bakın çok enteresan bugünlerde. Bugünlerde özellikle hani faizler yükseldi vesaire bunu tartışıyoruz ya. Birinci derecedeki suçu, birinci suçu, bir numaralı suçu Gezi Parkı olaylarının faiz lobisini tezgahladığını belirtmesi. Ya bunun Siyonizmle ne alakası var diyeceksiniz. Niye bir, yani faiz lobisini belirtmesi? Bir Siyonist kuruluş çıkıyor. Bu fişleyen Siyonist kuruluş. Diyor ki Recep Tayip Erdoğan Gezi Parkı olaylarını faiz lobisinin desteklediğini söylemek suretiyle Siyonizm düşmanlığı yapmıştır. Ya yok ki burada Siyonizm ifadesi. Siyonistler yaptı da demedi. Ne dedi? Faiz lobisi. Diyor ki faiz lobisi biziz diyor.
Ama biz diyor. Bu bir ikrar aynı zamanda.
Biz tabii biz sömürüyoruz diyor. İki, Mısır'daki darbeyi Siyonistlerin yaptırdığı ima etmesi. 17 Aralık darbesinin ardından bakın taze olay. Ya bunu eskiden mi yapmışlardı işte Recep Tayip Erdoğan ilan? Hayır, yeni ilan ettiler. Şimdi hani tesadüf, tevafuk, furuat, teferruat, birçok ananas, birçok kavram girdi ya şeye, <laughs> gündeme. Şimdi faiz lobisinin 17 Aralık darbesini tezgahladığını söylemesi. Adam diyor ki ya niye beni işaret ediyorsun diyor. Ben diyor faiz lobisiyim. Peki faiz lobisi midir değil midir?
Biz gezi olayları sırasında faiz lobisi, faiz lobisi derken işte CHP yöneticileri ve MHP yöneticileri ya bırakın bunları falan filan diyorlardı. Ama geçen gün Sayın Oktay Vural dedi ki faiz lobisine teslim oldular. Demek ki faiz lobisiymiş. Demek niye inkar ettin?
Niye inkar ettiniz bu kadar zaman?
Niye inkar ettin?
Ha niye mesela bir
Yani teslim olmasını istedik.
milli meselede iç politikada kavga çıkarttınız? Yani bu bir milli meseleydiyse eğer siz CHP ya da MHP olarak bu meseleyi niye iç politika kavgası haline dönüştürdünüz?
Niye öyle oldu?
Keşke destek olsaydınız.
Niye? Niye? Demek ki faiz lobisi vardı. Doğruydu. Sen düşmesini mi bekledin? Hani düştüğünü düşünüyorsun. Düştüğünü mü düşünüyorsun? İşte Akit gazetesi ilk round
Faiz lobisinin diye yazmıştı.
faiz lobisinin dedi. Orada da mesela Sabah gazetesinde ekonominin manşet anlamlı. Merkez Bankası'nın yaptığı kime hizmet? Bu da son derece anlamlı.
Aynı şey tabii canım.
Şimdi peki Ecevit öyle. Bu onları ilgilendirir. Yani sadece bir tarafa yapılmıyor dedim ya. Tabii ki iddiasına göre rahmetli Erbakan ondan çok daha karizmatik, çok daha bilgili, çok daha devlet adamı duruşuna sahip ve tabii ki İslami hassasiyetleri çok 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 fazla öne çıkan, iddiası olan teorisyen. Aynı zamanda da hani yanlış anlaşılmasın pratisyen, yani işin pratiğini gören, o anlamda değil. Şimdi peki Erbakan Hoca'yı Siyonistler mi yıktı? Tabii ki yani derler ki İslamcı söylem öyledir. Ama bakın Cengiz Çandar. Şimdi Neşe Düzel Cengiz Çandar'a soruyor. Diyor ki ya diyor, işte Erbakancılar diyor kendilerini Siyonistlerin yıktığını iddia ediyor. Bu doğru mudur? Şehir efsanesi midir?
Siz anlatın, ben şu kitabı göstereyim. Bazıları program başını kaçıranlar Serdar Sevin'in okuduğu kitabın adını söyler misiniz diye yazmışlar. Okuduğu değil, yazdığı kitap <laughs> diye gösterelim. Dost Modern Darbe.
Okuduğu kitap tabii oku.
Emriyle başlayan kitap.
Oku yani hayır o kitap değil de okumak iyi bir fiil.
Eyvallah.
Neşe Düzel soruyor.
Evet.
Cengiz Çandar diyor ki evet diyor, ben de bunu diyor merak ettim diyor. Ve sordum diyor. Makovski'ye sordum diyor. Niye bu Erbakan Hoca'yı siz devilmesi, siz mi devirdiniz? Evet biz devirdik diyor. Siyonizm önde geleni. Biz devirdik diyor. Peki niye devirdiniz? Diyor ki bakın Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerde yazılı olmayan bir kod vardır. Bunu söyleyen de Amerika'daki devlet adamlarının Siyonist tarafındaki önde gelen. Diyor ki Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerde yazılı olmayan bir kod vardır. Erbakan bu kodu bozdu. Şimdi ne kadar net.
Ve ne diyor? Bakınız. Hani biraz evvel hilafet meselesinden bahsetmiştim ya Sayın Gülen. Bir şey daha söylüyor. Amerika ne yapacağı kestirilemeyen, kontrol edilemeyen müttefikten hoşlanmaz. Erbakan ilk dış gezisini kendisine yapma dendiği halde İran'dan başlattı. İkinci gezisini Mısır, Libya ve Nijerya'ya yaptı. Şimdi anlatabiliyor muyum? Bunlar yani biz dedik, siz dediniz. Rahmetli Erbakan Hoca dedi, Recai Kutan Beyefendi dedi falan ama Cengiz Çandar bizzat kaynağına soruyor. Diyor ki niçin yıktınız? Evet biz yıktık diyor. Niçin yıktınız? Yani bizi kontrol edemiyorduk diyor adam. Şimdi Recep Tayip Erdoğan. Peki Recep Tayip Erdoğan'ın şimdi simgesel sözler vardır ve Siyonizm buna asla tahammül edemez. Şimdi, söz nedir? Söz aslında karizmanın çizimidir. Mesela Türkler için Fetih, İstanbul'un fethine laf edilmesi çok moral bozucu bir şeydir. Yani çok kızarız vesaire.
Tabii canım, kesin.
Peki Recep Tayip Erdoğan niye kızdırdı? Hani bir ara cesaret ödülü verdiler vesaire, çok speküle edildi. Onu da tehdit ediyor aynı şekilde. Ecevit, Erbakan zaten Abdülhamit Han Hazretleri'nin niye ve nasıl götürüldüğünü biliyoruz. Orada da tehdit şöyle. Diyor ki Recep Tayip Erdoğan. Bakın <coughs> Medeniyetler İttifakı zirvesinde konuşuyor. Şöyle bir ifade kullanıyor. Tıpkı Siyonizm gibi, tıpkı antisemitizm gibi, tıpkı faşizm gibi İslami fobinin de bir insanlık suçu olarak görülmesi kaçınılmaz hal almıştır. Tıpkı Siyonizm gibi, tıpkı antisemitizm gibi, tıpkı faşizm gibi İslami fobinin de bir insanlık suçu olarak görülmesi kaçınılmaz hal almıştır. Yani İslam düşmanlığı yapmayın diyor. Ama burada bir şey söylüyor. Tıpkı Siyonizm gibi, tıpkı faşizm gibi. Adamlar diyorlar ki Siyonizmle bir araya getirin.
Siyonizmle faşizmi
Faşizm Hitler. Yani bizi Hitler'e benzettin. Ecevit ne yapmıştı? Soykırımcı demişti.
soykırım demişler.
Hitler'e benzetmişti. Şimdi ondan sonra Türkiye'deki yayınlar ve merkezi Amerika'daki yayınlar, adamlar resmen Recep Tayip Erdoğan'ın işi bitmiştir diyorlar. Artık Recep Tayip Erdoğan'ın işi bitmiştir diyorlar. Peki bir şeyde, bir ülkede bir iktidarın işini nasıl bitirebilirsiniz? Öyle bir şey ki bazen kutup yıldızı adamlar vardır. Bunlarla uğraşmak zordur. Çünkü arkasında gerçek bir halk desteği, millet desteği varsa, taban desteği varsa ve yani oraya tam oturuyorsa onu yıkmak için Öldürmeniz lazım. Öldürürseniz daha büyük tepkiler meydana gelir. Anlatabiliyor muyum? Yani bazen böyle ne yapsak, ne yapsak ama burada evet büyütebilirsiniz.
Öldürseniz büyütebilirsiniz yanlışlıkla.
Onun için onlar da tartışıldı yani bunları biliyoruz. Burada diyor ki Netanyahu, bu düşünce dünyada ve Türkiye'de olmamalıdır. Bitti. Yani çizdik diyor arkadaş diyor. Şimdi bu şeye, bu çizme ameliyesine Sayın Hakan Fidan üzerinden simgesel bir isimdir Hakan Fidan. Yani TİKA başkanlığı yaptı mesela. O zaman da TİKA'nın çok büyüdüğü, çok büyük atılımlar içerisinde girdiği bir dönem. Hiç hırsızlık, yolsuzluk falan kimse bir şey dedi mi? Yani dünya kadar da işler dönüyor orada.
Değil mi?
Ama kimse demedi bir şey.
Dünyanın dört bir tarafına hizmetleri var.
Evet.
Allah razı olsun.
Peki Ahmet Fidan, Hakan Fidan hakkında bir şey duyduk mu yani o güne kadar?
Hakan Fidan. Yok.
Ya olur mu yani adam 40 yıllık kani olur mu yani falan derler yani. Anlatabiliyor muyum? Hakan Fidan bir simgeydi. İHH bir simgeydi. Bakın birkaç tane isimden bahsettim ben. Abdülhamit Han Hazretleri, rahmetli Necmettin Erbakan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, 3 tane isim. Ve dördüncüsü Bülent Ecevit dedim. Dördüncüsü Bülent Ecevit dedim. Yani Abdülhamit Han Hazretleri, rahmetli Erbakan, rahmetli Abdülhamit, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Bülent Ecevit, Hakan Fidan ve Bülent Yıldırım. İHH Başkanı.
Aynen.
Şimdi bunlar hedefte, işte Halkbank Genel Müdürü ekleyebilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi bunların ortak, bunlar benzemez gibi gözüküyor. Yani Ecevit olduğu zaman yani neresi benziyor vesaire denir. Peki bunların yani ortak özelliği ne?
Ortak özelliği ne?
Ortak özelliği ne? Ortak özelliği Ecevit'in kendi ölçüleri içerisinde ulusalcı bir adam olması. Yani bir refleksinin olması. Ve zamanda biliyorsunuz da Amerika ile de bayağı karşı karşıya gelmiş bir adam. Yani bir rahatsız edici bir tarafı var. Recep Tayyip Erdoğan, rahmetli Erbakan ve rahmetli Abdülhamit Han zaten belli öyle bir çizgiden. Bu hedef alınan kuruluşları, müesseseleri de göz önünde bulundurursanız buradan net bir şekilde bir tablo ortaya çıkıyor. Arkadaş, bu da gayet normal. Biz güçlü bir Türkiye istemiyoruz.
Ve bunu
Peki o zaman siz diyorsunuz ki yani bunun bir Türkiye'de bir işbirlikçisi var. Yani bütün bu anlattığınız küresel saldırının nedenleri ve yani onlar açısından anlaşılabilir tezleri böyle. Fakat biz bakıyoruz yargı var. Biz bakıyoruz içeride polis var. Biz bakıyoruz içeride başka bir takım yani konvansiyonel sandığımız bazı güçler var. Yani meşru sandığımız bazı güçler var ama sizin bu bahsettiğiniz hizmete çanak tutan işler yapıyorlar. Bunun izahı nedir?
şimdi mutlaka içeriden bir takım
Yani siz bu kitabı 17 Aralık ve 25 Aralık operasyonlarının üzerine yazdınız.
evet.
Oysa anlattıklarınızın tamamı küresel sistemli saldırı.
Tabii.
Ama biz 17 Aralık'ta bakıyoruz. Orada işte bir takım işte gözaltılar, tutuklama talepleri vesaireler falan görüyoruz.
Yani bu itibarsızlaştırma.
Birbiriyle
Şimdi her şeyin, her darbenin kendine göre bir mizanseni vardır. 12 Eylül 80 öncesinde şartların olgunlaşmasını beklersiniz.
aynen.
İşte rahmetli Menderes'e yapılan darbede farklı bir oyun kurarsınız.
Orada da yargı vardı.
Evet, orada da yargıyı kurarsınız.
Üniversiteler vardı.
Evet. İşte figürler birbirine benzer. Menderes Tahkikat Komisyonu kurdu. İşte şunu yaptı, bunu yaptı. Tek tek adamlığa soyundu vesaire. Bu değil midir şeyi?
Kıyma makineleri falan.
Evet yani evet kıyma makinaları.
Hatta Ankara'da bir yolu kazdırmışlar değil mi daha? Yani acaba burada hakikaten öğrenci cesetleri, kemikleri var mı diye.
Yani evet bu kadar. O zamanlar tabii beyin yıkamak biraz daha kolay. Aslında 28 Şubat'ta da epey beyinler yıkandı. Ve epey insan gürültüye gitti. Yani işte şurada Fadime Şahin'di falan. Bu döneminde oyunu ne yapabilirsiniz? Recep Tayyip Erdoğan'ın en karizmasını oluşturan en önemli vasıflardan birisi dürüstlük. Buradan bir çizik atmaya çalışırsınız. Ve bulursunuz da. Bakın yani şimdi siz de biz bir parti kuralım desek, hani alamayız. Hayatta öyle bize kimse oy vermez. Yani vermemesi de akıllılık olur ama <laughs> yani diyelim ki %50'lik bir oyu alacağız falan. Dedik ki ya kuralım. Ne yapmamız lazım? İşte yönetim kurulu üyeleri oluşturacağız vesaire. İşte il başkanları bilmem ne şu bu falan. Yani o kadar dürüst adam bulamayız.
<laughs> Oo.
Yani bulamayız yani.
Sadece teşkilatları kuracak kadar
Tabii yani teşkilatları kuracak kadar nasıl kefil olabilirsin?
dürüst adam bulamayız.
Yani insan bir evinden bile işte bir ailesinden bile kefil olabileceği insan sayısı çok fazla olmuyor.
Vay. Aynen, çok haklısınız. Bu çok önemli.
Evet. Dolayısıyla ne kurarsanız ne yaparsanız yapın.
Araya sızma olacak.
Hangi? Tabii. <clears throat> Yani mesela işte Diyanet'te imamlar camiası, imam kardeşlerimizin çoğu iyidir ama içinde yok mudur yani? Ya olmaz mı?
Olmaz mı?
Yani Diyanet'ten daha şey bir camia mı bekliyorsunuz? Daha böyle, evet, daha temiz işte imamlar camiasında daha ne yapacak?
Temiz. <laughs> Daha ne yapsın adamlar yani?
Evet yani 5 vakit namaz kılıyor.
Daha ne yapsın, doğru.
İşte da sabahleyin kalk.
Ama onlarda bile vardır.
Onlar da bile vardır. Yani hiç diyanette yok demez, kefil olamaz hiçbir imamına. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Tamamına kefil olamaz.
Doğru.
Dolayısıyla arandığı zaman bulunur. Bulunduğu zaman ne yapılır? Bulunduğu zaman da ortaya çıkartılır. Peki nedir? Yani hedeflenen nedir? Son derece basit. Diyor ki rahmetli Erbakan, bizim diyor motor üretmemizi değil diyor, şeftali üretmemizi istiyorlar diyor.
Şeftali. Hı hı. Bu kadar basit.
Yani bu kadar mesele basit. Şimdi çizmeyi aşmak denilen bir durum var. Şimdi CIA raporlarında Türklerden emperyal bir millet olarak bahsediliyor. Emperyal. Yani ne demektir bu?
Yayılmacı.
Yayılmacı bir tık anlandığı zaman ne yapacağı belli olmaz.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Hakikaten de öyle bir şey vardır.
Ama emperyalist değildir Türkler. Türkler giderler.
Onlar öyle diyor.
Türkler giderler. Giderler doğru. Ama emperyalist hedeflerle gitmezler hiçbir zaman.
Onlar öyle diyor. Tabii ama <coughs> imparatorluktan geliyor ya yani imparatorluk kurmaya meyyal bir millet bu diyor.
Evet.
Şimdi hakikaten de öyle.
Öyle bakıyor, evet.
Hakikaten de öyle. Yani siz de biz gitsek bir tarafa, yani ya buralar eskiden bizimmiş yine bizim olsa falan demez miyiz deriz.
Ama biz yani Fransa'nın Afrika'ya yaptığını yapmayız yani.
Onu yapmayız.
Öyle değiliz.
Çünkü Müslümanız.
Bizim derdimiz başka.
Aramızdaki fark Müslümanız.
Bizim derdimiz başka yani.
Biz değil.
Avrupa'nın emperyalizmi gibi değiliz biz.
Ama onlar diyor ki tehdit bizim için.
Değil.
O bizim kendimize baktığımız gibi bak.
Doğru.
O diyor tehdit diyor bizim için. Dolayısıyla böyle bir çok açık bir şekilde tehdit var. Peki cemaat burada nereye oturuyor? Hizmet hareketi denilen burada nereye oturuluyor? Şimdi baktığınız zaman bir ara çok yoğun bir şekilde terör örgütü olarak işaret edilmişti. Yargılandı. O süreç sonunda da zaten yurt dışına itildi. Şimdi Fethullah Gülen'e o günlerde teröristsin diyerek yurt dışına itenler bağımsız mı? Yani çok mu şeydi?
Evet.
Aynı kişilerin 28 Şubat operasyonu yaptığını da görüyoruz.
O yani Fethullah Gülen'e de yaptılar aynısını diyorsunuz.
Tabii Fethullah Gülen'e de yaptı.
Evet.
Yani aynı kişiler yani 28 Şubat'taki briefingli yargı.
Arkasındaki güç aynı.
Evet, briefingli. Peki niçin yaptı? Yani gel ya burada sıkıntı çekiyorsun. Sen İzmirler'de yani ne söyleyeyim, Amerika işte gel Pensilvanya'ya rahat yaşa vesaire diye değil herhalde. Dolayısıyla bazen ve çoğu zaman amaçlarla araçlar birbirine karışır. Siz gidiyorsunuz, kaplan sırtına binmek dedim ya geçen gün.
Evet.
Hani siz de yine bir program yaparken kaplan sırtına binmek. Diyorsunuz ki bu kaplan beni şuradan şuraya götürür.
Götürmeyebilir.
Yani götürür ama yolda bir şeyler yapabilir.
Yolda yiyebilir. Yolda yiyebilir yani.
Yolda bir şeyler yapabilir. Ya da kaplan, hani kaplana hizmetçi öğretseniz O tarz konuşsa, ya bunlar der teferruattır, füruattır falan, sen bana yiyecek getir biraz der. Acıktım der. Çok acıktım. Sen de yemek istemiyorum der. Dolayısıyla sizin onun karnı evet doyurması.
Biraz böyle bir şey var doğrusu.
Şimdi buna hani karşı çıkılabilir, o değil, bunlar aşılmıştır falan denilebilir ama
Yani bugün mesela yani çok mesela önümüzde belirgin bir şey var yani. Bugün junta faaliyeti içerisinde olduğu iddiasıyla emniyet mensupları hakkında, bazı emniyet mensupları hakkında soruşturma inceleme başlatıldı. Onun sonunda mesela göreceğiz. Yani hakikaten bir mensubiyet, bir aidiyet ya da bir belki de tamamen bambaşka sahiplerle bir araya gelmiş kişiler ama bir yapı olduğunu çok çok belirgin görüyoruz burada.
şimdi Sabah gazetesi şeyi yayınladı biliyorsunuz. Islak imzalı biat mektuplarını yayınladı. Yani işte siz devam ettiğiniz yere kadar ederim vesaire. Böyle değildir ki devlet nedir işte diyelim siz sınavı kazandınız, sonra memur oldunuz. Şefiniz vardır, müdürünüz vardır, işte daire başkanınız, genel müdürünüz, bakan, evet.
İşte orada aksayan bir şey varsa onu da sona erdirmek yine devletin vazifesidir yani.
Orada şimdi bir isim vereceğim ben. Herkes kendince bir tahkik etsin. Yani biz tahkik ettik.
Toparlıyoruz son bir iki cümlemiz.
Evet. Mustafa Gülcü. Mustafa Gülcü diye bir adam. Yani herkes not alsın bunu. Mustafa Gülcü. Emniyet Genel Müdür Yardımcısıydı. Bu adam milli görüşçü bir adamdı. Yolsuzluk
Özür dilerim.
çok yaşayın.
Sizin neden bu kadar kalın giyindiğinizi soruyorlardı. Demek ki benim hapşırmamdan da <laughs> soruyorlar.
Soruyorlar mı? Yani tabii Ankara kuru soğuk o kadar şey yapmıyor insanı ama burada nemli soğuk var. Dolayısıyla buraya geldik ama Istanbul ruhu itibariyle sıcak bir şehir.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Ankara gri bir şehir. Buranın havası soğuk ama insanı ve atmosferi daha sıcak.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Evet.
Toparlayalım hocam, buyurun.
Evet, Mustafa Gülcü milli görüşçü bir adam. Hırsızlığı, yolsuzluğu, şusu, busu, derin devleti şeyi falan yok. Sadece milli görüşçü bir emniyet genel müdür yardımcısı. Şimdi o adam hakkında bir ihbar mektubu yazıldı. O adam içeri atıldı. Daha sonra çıkartıldı. Hakkındaki bütün iddialarında asılsız olduğu ortaya çıktı ama o artık Emniyet Genel Müdür Yardımcısı değil ve ekibi de dağıldı.
Ortaya çıktı. Kumpas dediğiniz şey böyle bir şey işte.
Şimdi niye? Şimdi Hanefi Avcı'nın kitabında
Evet.
ben bir vesileyle tanışmıştım. Bizi Abdurrahman Dilipak abimiz tanıştırmıştı Mustafa Gülcü'yle. Baya baya milli görüşçü bir adam.
Evet.
Ama işiyle de milli görüşçü, yani polis mesleğiyle de milli görüşçülüğünü karıştırmayan bir adam. Ama milli görüşçü bir adam.
Evet.
Şimdi ne oldu? Sorsun ya Mustafa Gülcü. Hani bir tane mağdur, mazlum. Ya arkadaş niye seni içeri attılar? Niye içeri attılar? Ne yaptın? Ne yaptın? Hırsızlık mı? Kutu mu? Yolsuzluk mu? Ananas mı?
Ne var?
Para sayma makinesi mi?
Ne var? Ne var? Bir şey yok. Niye? Mensubiyetinden dolayı. Şimdi bunlar son derece yanlış.
Böyle ittifaklar olmuş. Peki.
Bunlar son derece yanlış.
Serdar Arseven.
En son bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bugünkü gerçi <clears throat> deniyor ki ses kayıtlarının yayınlanması doğru değildir.
Evet ya ona girmeyelim. Ses kaydına girmeyelim.
Girmeyelim. Ses kaydına da girmek istemiyorum. Yalnız şunu şey yapmak istiyorum. Ses kaydından tamamen bağımsız olarak bugünkü yazımında da belirttiğim bir şey. AK Partili arkadaşlar, AK Partili yöneticiler. İşte biz Efkan Ala'yı görüyoruz, Bekir Bozdağ'ı görüyoruz. Aslanlar gibi mücadelelerini veriyorlar.
Bazı arkadaşlar da valizlerini hazırlamış, bekliyorlar kenarda.
Yerel seçimler, bazı arkadaşlar hani diyor, deniyor ya <clears throat> arada derede kalanlar, havayı koklayanlar, dur bakayım ne olacak, dur bakalım ne olacak derdi şey Aziz Nesin.
Hı.
Dur bakalım ne olacak diye havayı koklayanlar. Şimdi milletimiz, vatandaşlarımız, ben bu kitap vesilesiyle daha yakın temasım oldu. Çok yakın bir şekilde izliyor. Bu dönemde ya yerel seçimlere şu kadar vakit kalmış. Ve tarihin en önemli seçimlerinden birine giriyoruz. Belki en önemlisine giriyoruz. Arkadaş burada Recep Tayip Erdoğan ortaya çıkmış, kelle koltuk yapmışken kim ne hesabı yapıyor? Onun için bir bakmak lazım.
Eyvallah.
Deniyor ki bahsetmek istemediğim ses kayıtlarına <laughs> ilişkin iddialara, o söylemi de benim değil. O Ergenekon sürecinin o oradan tabii o söylem de benim değil.
Hukuki söyle. <laughs> Peki söyleyin buyurun.
Olduğu iddia edilen, varsayılan füriyattaki, teferruattaki şeyde neyse söylemeyeyim.
Abi söyleyin çıksın oradan peki.
Yalnız orada deniyor ki idare etmeye çalışanlar var. İki tarafa da göz kırpmaya çalışanlar var. Hayır, olmaz arkadaş.
Yapmasınlar.
Yani yapsınlar isterlerse.
Serdar Arseven sağ olasın. Ağzına sağlık, ayağına sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkürler geldin bilgiler için.
Teşekkür ediyorum Ersoy Bey. Sağ olun.
Dost Modern Darbe kitabını konuştuk. Serdar Arseven'le diyor ve huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Önümüzdeki hafta Türkiye ve Dünya gündemiyle yeniden buluşuncaya dek hoşçakalın.